Selamünaleyküm arkadaşlar. Ramazan'da sofranızdan eksik etmeyeceğiniz bir tarifle geldim. Sağlığınız için, bağırsaklarınızın çalışması için elma kurusu. Bazı yörede kak diyorlar. Biz de kak diyoruz arkadaşlar. Elma kurusu. Burada 5-6 tane kuşburnum var. Bu kurutulmuş, onu yıkadım arkadaşlar. Bakın şunun güzelliğine. Kendi ellerimle yaptım. Sağlıklı sağlıklı yapıyorum, yiyorum. Burada da 2 yemek kaşığı şeker kullanacağım. Tadı çok güzel, mayo hoş. Burada 3 litre suyum var. Kaynattım zaman almasın diye. Mutlaka denemelisiniz. Kuşburnu varsa koyun, yoksa koymayabilirsiniz. Kaynayan suyun içine koyuyorum. Arkadaşlar benim kanalımda kayısı hoşafı da yapmıştım. Kayısı meyve suyu da yapmıştım. Onlara da bakıp yapabilirsiniz. Bunu da deniyorum, yapıyorum. Küçüklüğümüzden beri yaptığım için bunu da sizinle paylaşmak istedim. Mutlaka deneyin. Hele 2-3 dakika kaynasın. Ondan sonra ağzını kapatıp bir gün dinlendirin arkadaşlar. Zamanınız varsa bir gün dinlendirin. Güzel bir kaynasın, şöyle bir taklasın. Şöyle bir kapatayım ağzını. 2-3 dakika kaynasın. Arkadaşlar bakın kaynıyor. Böylece tamamdır. Şimdi altını kapatıyorum. Bir gün dinlendiriyorum. Ondan sonra iftar sofralarımda eksik etmiyorum. Siz de mutlaka denemelisiniz. Beğenip yorum atarsınız inşallah. Böylece tamamdır. Arkadaşlar elma kompostumuz, hoşafımız dinlendirdim. Bakın şunun güzelliğine. Böyle sizinle servis yapayım. Bu kadar kolay arkadaşlar. Bakın böyle taneli taneli alıp yiyin. Herkese birer kase koyun sofranızda. Güzel afiyetle tüketin. Mutlaka denemelisiniz, beğenmelisiniz, yorum atarsınız. Sofranızdan eksik etmeyin Ramazan ayı boyunca arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ettim. Allah emanet olun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.